Merhaba, hoş geldin Fatih. Futbolu Bir de Böyle Gör kanalımızda bu yeni konseptimiz ve seni her zamanki gibi heyecanlı görüyorum. Bugün bize ne anlatacaksın?
Merhaba, hoş buldum. İzleyicilerimiz de hoş geldiler. Bu konseptimiz ilgi görmeye başladı. Kanalımız her geçen gün büyümeye devam ediyor. Anfield'ın kırmızı denizinde yankılanan o şarkıyı duydunuz mu hiç? You'll Never Walk Alone. Bu sadece bir tribün marşı değil. Bir felsefe, bir sistem, bir yeniden doğuş hikayesi. Asla yalnız yürümeyeceksin. Çünkü Liverpool'un son 10 yılı futbolun para oyununa karşı aklın, bilimin ve inancın savaşıydı. Verilerle yoğrulmuş ama tutkuyla pişmiş bir devrimdi bu. Bir kulüp sadece sahada değil, ofiste, laboratuvarda, bilgisayar ekranında yeniden inşa edildi. Bu video, Liverpool'un nasıl şanslı bir takım değil, bilinçli bir yapı haline geldiğinin hikayesidir. Eğer futbolun sadece sahada değil, aklın derinliklerinde kazanıldığını düşünüyorsan, bu kanalda tam yerindesin. Abone ol, bir yorum bırak, düşünceni paylaş. Çünkü biz burada sadece futbolu izlemiyoruz. Futbolu anlamaya çalışıyoruz. Hazırsan Liverpool'un akılla yazılmış destanına başlayalım. Liverpool'un son 10 yıldaki dönüşümü sadece veri analitiğini benimsemekle ilgili bir hikaye değil aynı zamanda. Bu verileri temel alan yeni bir örgütsel kültür yaratmanın da öyküsüdür. Başarı tesadüflerin değil, stratejik planlama, metodolojik tutarlılık ve cesur karar almanın sonucudur. Liverpool'un bu yolculuğu, modern futbol endüstrisindeki profesyoneller için değerli ve uygulanabilir dersler sunmaktadır. Liverpool modeli, artan finansal eşitsizliklerin damga vurduğu bir çağda, sürdürülebilir başarıyı hedefleyen kulüpler için güçlü bir şablon sunmaktadır. Bu, paranın gücünü değil, aklın ve metodolojinin gücünü merkeze alan bir başarı öyküsüdür.
Kırılgan mükemmellikten sürdürülebilir başarıya giden bu yolu bize anlatır mısın?
2013-14 sezonu, Liverpool FC için modern tarihinin en büyük ikilemlerinden birini temsil eder. Kulüp, Luis Suarez'in dünya standartlarındaki formuyla ateşlenen ve tam 101 golle sonuçlanan göz kamaştırıcı bir hücum gücüne sahipti. Ancak bu olağanüstü performans, şampiyonluğun son haftalarda trajik bir şekilde kaybedilmesiyle gölgelendi. Bu neredeyse başarı, sadece bir başarısızlık değil, aynı zamanda köklü bir değişimin de habercisiydi. O sezonki takım, sistematik bir temelden ziyade bireysel deha üzerine inşa edilmiş, sürdürülemez bir başarının somut bir örneğiydi. Adeta bir kırılgan mükemmellik abidesiydi.
Bu travmatik deneyim, kulübün felsefesini temelden sorgulamasına yol açtı.
Şansa ve anlık parlamalara dayalı bir yapıdan, veri analitiği ve stratejik planlamayla desteklenen sürdürülebilir bir başarı modeline nasıl geçti, bunu bize detaylandırır mısın?
Bu dönüşümün büyüklüğünü anlamak için her şeyin başladığı yere, yani 2013-14 sezonundaki travmatik çöküşün anatomisine inmek gerekir. 2.0 Çöküşün anatomisi. 2013-14 sezonu ve psikolojik kırılma noktası. Liverpool'un daha sonraki veri odaklı dönüşümünün ölçeğini ve doğasını tam olarak anlamak için 2013-14 sezonundaki çöküşü derinlemesine incelemek kritik bir öneme sahiptir. Bu analiz, kulübün çözmesi gereken temel sorunları ve başlangıç noktasını net bir şekilde ortaya koymaktadır. Bir önceki yılı 7. sırada bitiren takımın şampiyonluk mücadelesi vermesi beklenmedik bir durumdu. Ve bu durum, Luis Suarez'in olağanüstü formuyla atılan 101 golle daha da çarpıcı hale gelmişti. Sezonun dönüm noktası Nisan'da Anfield'da oynanan Chelsea maçı oldu. Takımın kaderini kendi elinde tutması için bir beraberliğe dahi ihtiyacı varken, Kaptan Gerrard'ın talihsiz bir şekilde ayağının kayması, maçın ve belki de şampiyonluğun kaybedilmesine yol açan golle sonuçlandı. Ancak bu an çöküşün tek nedeni değil, daha çok bir tetikleyici olaydı. Gerrard'ın kendisinin de belirttiği gibi, takımın o maçtaki deneyimsiz taktiksel yaklaşımı ve kontrolsüz, gung-ho tarzı, baskı altında nasıl dağıldıklarının bir göstergesiydi. Golün ardından Gerrard'ın takımı tekrar maça döndürmek için umutsuzca daha uzak mesafelerden şutlar çekmeye ve daha riskli paslar denemeye başlaması, psikolojik baskının oyun içi karar mekanizmalarını nasıl bozduğunun somut bir kanıtıydı.
Çöküşe yol açan temel faktörler nelerdi?
Birincisi deneyim eksikliği. Liverpool kadrosundaki kilit oyuncuların hiçbiri daha önce Premier Lig şampiyonluğu kazanan bir takımın ana parçası olmamıştı. Bu durum Manchester City ve Chelsea gibi daha önce lig kazanmış oyuncularla dolu kadrolara sahip rakipleriyle tam bir tezat oluşturuyordu ve şampiyonluk yarışının son düzlüğündeki baskıyı yönetme konusunda büyük bir dezavantajdı. Bununla birlikte aşırı baskı, Gerrard'ın kariyerindeki tek eksik olan Premier Lig şampiyonluğuna ulaşma arzusu hem kendisi hem de takım üzerinde muazzam bir psikolojik yük yaratmıştı. Bu durum kritik anlarda rasyonel kararlar almayı zorlaştırdı. Taktiksel katılık, takım 11 maçlık galibiyet serisi boyunca işe yarayan, hücum odaklı ve yüksek tempolu taktiklerinden vazgeçemedi. Baskı altındaki Chelsea maçında daha kontrollü ve sabırlı bir oyuna geçiş yapma esnekliğini gösteremediler. Zihinsel ve fiziksel yorgunluk, uzun ve yoğun bir sezonun sonuna doğru biriken zihinsel ve fiziksel yıpranma, özellikle kritik anlarda oyuncuların karar verme mekanizmalarını ve konsantrasyonlarını olumsuz etkiledi.
Bu çöküş, kulübün kadro mühendisliği ve strateji alanlarındaki derin yapısal zayıflıklarını acı bir şekilde ortaya koydu. Bu deneyim, bir sonraki sezon denenecek olan kusurlu yeniden yapılanma girişimine zemin hazırladı. Sahte şafak, Suarez sonrası yeniden yapılanma ve metodolojik çatışma, 2014-2015, 2013-14 sezonunun hemen ardından gelen dönem, Liverpool'un veri odaklı bir yeniden yapılanma modelini ilk kez denediği, ancak büyük ölçüde başarısız olduğu bir süreci temsil eder. Bu faz, geleneksel futbol aklı ile kulüp içinde yeni filizlenen veri analitiği departmanı arasında yaşanan kritik bir iç çatışma dönemi olarak öne çıkar. Bu çatışmanın merkezi, kulübün transfer komitesiydi. Bir yanda menajer Brendan Rodgers'ın kişisel gözlemlerine ve tercihlerine dayanan oyuncu istekleri, diğer yanda ise Ian Graham'ın liderliğindeki araştırma departmanının sunduğu veri odaklı öneriler vardı. Bu iki yaklaşım arasındaki uyumsuzluk, yapılan transferlerin başarısızlığında kilit rol oynadı. Bu çatışmanın en belirgin örneği Christian Benteke transferiydi. Rodgers Benteke'yi ısrarla istiyordu çünkü Benteke Liverpool'a karşı oynadığı maçlarda sürekli gol atıyordu. Ancak veri modelleri Benteke'nin Liverpool'un oyun stiline uygun olmadığını gösteriyordu. Modeller, onu daha önce büyük bir harcama ile alıp başarısız olduğu Andy Carroll gibi bir target man, yani hedef santrfor olarak sınıflandırıyordu. Bu durum, duygusal ve anlık gözlemlerle bize karşı hep gol atıyor, sistematik analizle oyun stilimize uymuyor, nasıl çeliştiğini gösteren bir vakaydı. Bu dönemdeki metodolojik çatışma bir dizi başarısız transferle sonuçlandı.
Bir de şu başarısız transferlerine, sonuçlarına değinelim, ne dersin?
Oyuncuların bazılarını ve başarısızlıklarını anlatayım. Mario Balotelli, veri analizine göre yetenekli olmasına rağmen bu transfer, transfer komitesindeki farklı görüşler arasında bir uzlaşma sonucu yapıldı ve kimsenin ilk tercihi değildi. Balotelli'nin psikolojik profilini değerlendirebilecek olan kulüp psikoloğu Steve Peters'ın tatilde olması nedeniyle bu kritik değerlendirme yapılamadı ve potansiyel uyum riskleri göz ardı edildi. Lazar Markovic, geleneksel scouting raporlarında Avrupa'nın en gözde genç yeteneği olarak lanse edilmesine rağmen veri analizi onun olağanüstü bir profil çizmediğini gösteriyordu. Bu transfer sadece scouting raporlarına ve popüler görüşe dayanarak büyük bir yatırım yapmanın risklerini ortaya koyan acı bir ders oldu. Bu sahte şafak dönemi sportif olarak başarısızlıkla sonuçlansa da Liverpool'a paha biçilmez bir ders verdi. Veri analitiği ancak ve ancak menajer, yönetim ve scouting departmanlarının tam uyumu ve karşılıklı güveniyle başarılı olabilirdi. Bu ders Jürgen Klopp'un gelişine ve gerçek devrimin başlamasına zemin hazırladı.
En sevdiğim kısma geliyoruz. Bir devrin doğuşunu anlat bize.
Jürgen Klopp'un Ekim 2015'te göreve getirilmesi anlık bir tepki veya duygusal bir karar değildi. Aksine kulübün felsefesinde tam bir uyum ve kanıta dayalı karar alma sürecine yönelik temel bir değişimi temsil eden stratejik bir hamleydi. Bu, veri analitiğiyle saha içi vizyonun ilk kez tam anlamıyla bütünleştiği an oldu. Ian Graham'ın araştırma departmanı Klopp'u ideal aday olarak belirlerken geleneksel bakış açısının ötesine geçti. Departman, Klopp'un Borussia Dortmund'daki son sezonunda 2014-2015 ligi kötü bir sırada bitirmesini görmezden geldi. Veri analizi takımın sonuçlarının aşırı derecede sancısız olduğunu, ancak temelde yatan performans metriklerinin, örneğin beklenen gol XG, hala elit seviyede olduğunu ortaya koyuyordu. O dönemde bir Alman tabloid Dortmund için "Echter Schrott" yani mutlak çöp manşetini atarken Liverpool'un iç analizi kamuoyu algısının tam tersi bir sonuca varıyordu. Klopp'un gelişiyle birlikte veri, scouting ve menajer vizyonu arasında yeni bir sinerji oluştu. Bu uyumun ilk meyveleri kulübün çehresini değiştiren başarılı transferler oldu. Dilersen onlara geçelim, ne dersin?
Tabii ki keyifle dinliyorum. İzleyicilerimiz de merakla ve keyifle izliyordur eminim.
Evet, öyledir umarım çünkü ben de anlatırken keyifle anlatıyorum. Evet, transferleri anlatmaya başlayalım. 1. Sadio Mane. Mane hem veri modellerinin uzun süredir favorisiydi hem de Klopp'un kişisel olarak en çok istediği hedeflerden biriydi. Kulüp, oyuncu hakkında gelen bazı güvenilmez ve olumsuz karakter referanslarını dikkate almayarak sahadaki değeriyle ilişkin birleşik analizlerine güvendi. Bu güvenin ne kadar kritik olduğu, Mane'nin menajerinin Liverpool'un ilgisine şaşırarak, "Sadio'nun ilk seferinde Liverpool'a gelmesini engelleyen siz misiniz, siz ve bir veri uzmanı mı?" diye sormasıyla ortaya çıktı. Bu anekdot, verilerin yanlış yorumlanmasının ne kadar kolay olduğunu ve güvene dayalı iletişimin önemini çarpıcı bir şekilde göstermektedir. Georginio Wijnaldum. Klopp ve antrenör ekibi Wijnaldum'un büyük bir hayranıydı. Veri analizi oyuncunun takımı Newcastle'la küme düşmüş olmasına rağmen aslında çok iyi bir futbolcu olduğunu teyit etti. Bu transfer popüler algının ötesine geçerek potansiyeli görmenin bir örneğiydi. Joel Matip. Geleneksel scouting dünyası onu Premier Lig için yetersiz, hata dolu bir risk unsuru olarak görüyordu. Ancak kulübün topa sahip olma değeri modeli Matip'in Liverpool'un performansını önemli ölçüde artıracağını öngörüyordu. Bedelsiz bir transfer olması bu kanıta dayalı bahsi düşük riskli yüksek ödüllü bir stratejiye dönüştürdü. Bu dönem Liverpool'un veri odaklı modelinin gerçek başarısının başlangıcını işaret etti. Artık kilit nokta sadece veriye sahip olmak değil, bu veriyi anlayan, ona güvenen ve tutarlı bir futbol vizyonuna entegre eden bir menajere sahip olmaktı. Bu ilk başarılar kulübün şampiyonluklar kazanacak makineyi inşa etmesinin temelini oluşturdu.
Makineyi inşa etmek, modelin zirvesi ve gelen şampiyonluklar. 2017-2020 dönemi. Bu dönem Liverpool'un oyuncu transfer modelinin zirveye ulaştığı, stratejik oyuncu satışları ve veri odaklı alımların yerel ve Avrupa zaferleriyle taçlandığı bir süreç oldu. Kulüp sadece iyi oyuncular almakla kalmadı, aynı zamanda finansal kaynaklarını bir satranç ustası gibi kullanarak takımın eksiklerini giderdi. Bu stratejinin en parlak örneği Coutinho'nun Barcelona'ya 142 milyon sterlin gibi inanılmaz bir bedelle satılması oldu. Coutinho o dönemde Liverpool'un en iyi oyuncularından biriydi ancak bu ücret piyasa değerinin çok üzerindeydi. Bu tek bir işlem kulübe takımın en büyük iki zayıflığını, kaleci ve stoperi, dünya standartlarında oyuncularla kapatma finansal gücünü sağladı.
Ve parayı yönetme bölümüne geldik. Birçok kulübün yapamadığı en can alıcı nokta bu.
Evet, parayı yönetmek ayrı bir yetenek ve finansal akıl gerektirir. İşte Liverpool'da bunu çok iyi yapmaya başladı. Coutinho fonları ve veri modelinin rehberliğinde yapılan dönüştürücü transferler yapıldı. Mohamed Salah, Chelsea'deki başarısızlığının bir yanılgı olduğu anlaşıldı. Veriler, kısıtlı sürede iyi performans gösterdiğini ve Roma'daki istatistiklerinin 90 dakika başına 0.94 gol ve asist olduğunu kanıtlıyordu. Model, onun gözden kaçırılmış bir süperstar potansiyeline sahip olduğunu gösterdi. Andy Robertson, küme düşen Hull City'de oynamasına rağmen veri analizi onun ligin en iyi hücumcu beklerinden biri olduğunu ortaya çıkardı. Klopp'un savunma yapıp yapamadığını umursamadığı ve hücum potansiyelini maksimize edebileceği yönündeki kritik kararı bu transferin başarısında kilit rol oynadı. Virgil van Dijk, Coutinho satışından gelen fonlarla alınabilen bariz bir süperstardı. Veri modeli, onun takıma katacağı savunma istikrarının şampiyonluk için elzem olduğunu öngörüyordu ve bu transfer modelin en bariz ama en gerekli tavsiyelerinden biriydi. Alisson Becker, Virgil van Dijk gibi Coutinho fonlarıyla mümkün olan bir transferdi. Veri analizi, onun kaleci pozisyonunda takıma maç kazandıracak bir fark yaratacağını gösteriyordu ki, bu durum özellikle Barcelona'ya karşı oynanan tarihi geri dönüş maçında kanıtlandı. Bu stratejik yapılandırmanın sonuçları kulüp tarihine altın harflerle yazıldı. Bu dönem 30 yıl aradan sonra kazanılan Premier Lig ve Şampiyonlar Ligi zaferleriyle zirveye ulaştı. İnşa edilen makinenin dominantlığı 97 ve 99 puanlık tarihi sezonlarla kanıtlandı ve bu başarıyı 2022'de kazanılan FA Cup ve Lig Kupası izleyerek kupa koleksiyonunu tamamladı.
Bu eşi benzeri görülmemiş başarı, kulübün transfer piyasasındaki verimsizlikleri acımasızca sömürmesini sağlayan ve rakiplerine karşı belirleyici bir avantaj kazandıran sofistike analitik araçlar üzerine inşa edilmiştir. Liverpool'un başarısı tesadüflere değil, rekabet avantajı sağlayan bir dizi temel analitik çerçeveye dayanıyordu. Bu bölümde Liverpool'un stratejik kararlarına yön veren ve profesyonel bir kitle için anlaşılır kılınan bu temel metodolojiler incelenecektir. Bu modeller, Liverpool'un transfer piyasasındaki gürültüyü sinyalden nasıl ayırdığını ve rakiplerine karşı nasıl bir avantaj elde ettiğini açıklamaktadır. Beklenen gol, XG, atılan her şutun gol olma olasılığını ölçen istatistiksel bir modeldir. Bu metrik, takımların performansını maçın nihai skorundan çok daha objektif bir şekilde değerlendirmeyi sağlar. Modelin temel değeri şansı performanstan ayırmak, yani gürültüyü sinyalden ayırmaktır. Bunun en belirgin örneği Jürgen Klopp'un Dortmund'daki son sezonudur. Takım kötü sonuçlar alırken XG verileri altta yatan performansın hala çok güçlü olduğunu ve sonuçların sadece aşırı şanssızlıktan kaynaklandığını gösteriyordu. Liverpool bu analize dayanarak Klopp'u işe aldı ve bu karar kulübün kaderini değiştirdi. Ayrıca modelin iki farklı türü vardır. Şut çekilmeden önceki anı değerlendiren pre-strike XG ve şutun kaleye gidiş yörüngesini hesaba katan post-strike XG. İkincisi, özellikle forvetlerin bitiricilik becerisini ve kalecilerin performansını değerlendirmek için kullanılır. Topa sahip olma değeri, possession value, sahanın herhangi bir noktasındaki bir topa sahip olma durumunun golle sonuçlanma olasılığını tahmin eden bir modeldir. Bu, basit topa sahip olma yüzdelerinden çok daha derin bir analiz sunar. Brendan Rodgers'ın futbolla ölüm felsefesi, gol şansını artırmayan steril topa sahip olmaya bir örnekken, bu model aksiyonların gerçek değerini ölçer. Modelin temel mantığı basittir. Topu düşük olasılıklı bir bölgeden, mesela orta saha %0.4 gol şansından yüksek olasılıklı bir bölgeye, mesela ceza sahası yayı %1.7 gol şansına taşıyan bir pas ölçülebilir bir değer katar. Bu sayede sadece golcüler veya asist yapanlar değil, bir stoperin veya orta saha oyuncusunun da oyuna yaptığı katkı nicel olarak değerlendirilebilir. Transfer piyasası istatistiksel olarak acımasız bir gerçeğe sahiptir. Değeri 10 milyon avrodan fazla olan transferlerin neredeyse yarısı %46, transfer sonrası yaklaşık 2 yıl içinde takımlarının lig maçlarının yarısında bile ilk 11'de başlayamaz.
Ian Graham bu durumu Tolstoy'un ünlü romanına atıfta bulunarak Anna Karenina prensibiyle açıklar. Başarılı transferler birbirine benzer, yani tüm kutucukları işaretlerler ama her başarısız transfer kendine özgü bir nedenle başarısız olur. Sakatlık, menajerin beğenmemesi, oyun stiline uyumsuzluk gibi nedenler. Liverpool, Klopp döneminde bu oranı kırmayı başardı. Klopp öncesi dönemde %41 olan transfer başarı oranını onun döneminde %58'e çıkardılar. Bu başarının arkasındaki kural basitti. Eğer veri hayır diyorsa o oyuncu transfer edilmez. Bu disiplinli ve kanıta dayalı yaklaşım kulübün maliyetli hatalardan kaçınmasını ve Manchester United gibi transferde çok daha fazla harcama yapan rakiplerini geride bırakmasını sağladı. Benzer şekilde Ian Graham'ın eski şirketiyle çalışan Tottenham'ın da harcanan sterlin başına yüksek düzeyde performans elde etmesi bu metodolojinin sadece Liverpool'a özgü bir şans olmadığını, uygulanabilir bir strateji olduğunu kanıtlamaktadır. Liverpool'un son 10 yıldaki dönüşümü sadece veri analitiğini benimsemekle ilgili bir hikaye değil. Aynı zamanda bu verileri baz alan yeni bir örgütsel kültür yaratmanın öyküsüdür. Başarı, tesadüflerin değil, stratejik planlama, metodolojik tutarlılık ve cesur karar almanın bir sonucudur. Liverpool'un bu yolculuğu, modern futbol endüstrisindeki profesyoneller için değerli ve uygulanabilir dersler sunmaktadır.
Buraya kadar konuştuklarımızdan yola çıkarsak, Liverpool modelinden çıkartılacak dersler nelerdir?
Tam örgütsel uyum esastır. Veri analitiği ancak sahiplik, sportif direktör, menajer ve scouting departmanları arasında tam bir uyum ve güven ortamı olduğunda maksimum etki yaratır. Klopp'un gelişi, daha önceki dönemde eksik olan bu uyumu sağlamış ve modelin potansiyelini ortaya çıkarmıştır. Sürece güvenmek esastır, sonuca değil. Kulüp, şansın futboldaki kaçınılmaz rolünü kabul etmelidir. Kısa vadeli kötü sonuçlara dayalı panik kararları yerine temelde yatan performansı, XG gibi metriklerle ölçülen değerlendirmelidir. Bu yaklaşım istikrarlı ve rasyonel bir karar alma mekanizması sağlar. Transfer piyasası, bilişsel ön yargılarla dolu ve çoğu zaman verimsiz bir alandır. Veri, değeri düşük görülen oyuncuları, Robertson gibi tespit etmek ve başka bir kulüpte başarısız olarak etiketlenmiş ve bu nedenle piyasa değeri baskılanmış elit yetenekleri, Salah gibi tespit etmek için en güçlü araçtır. Modelin zirvesi, en iyi oyuncularınızdan birini, Coutinho gibi, piyasa değerinin çok üzerinde bir teklif geldiğinde satma ve elde edilen geliri takımın en büyük iki zayıflığını, Van Dijk, Alisson gibi dünya standartlarında oyuncularla gidermek için kullanma vizyonudur. Bu, duygusal kararlar yerine rasyonel ve stratejik düşünmenin zaferidir. Sonuç olarak Liverpool modeli, artan finansal eşitsizliklerin damga vurduğu bir çağda sürdürülebilir başarıyı hedefleyen kulüpler için güçlü bir şablon sunmaktadır. Bu, paranın gücünü değil, aklın ve metodolojinin gücünü merkeze alan bir başarı öyküsüdür.